Dün e, gelinimin eksikleri vardı. Bunu kabul ediyorum.
Yemekleri çok güzeldi.
E, yetiştiremedi, bunu da kabul ediyorum. Ama ana yemeği olarak genelde masada beğenildi. Ana yemeği var olan bir yemekti.
Evet ben.
Evet, salatası da eksikti. Bunu da kabul ediyorum. E, tabii ki bizim e, yarışmayı önde bitireceğimiz anlamında değil ama beğendiğiniz ana yemeği için de hani üç yerine dört beş verilebilirdi diye düşünüyorum. Kullanmadığınız puanlar varsa. Ha, Gülden Hanım'ın on puanı da haklı bir puan mıydı? Bunu da kabul etmiyorum ama kendi tercihiydi.
Bravo Canan Hanım.
Onluk bir masa
Doğru,
Herkesin kendi
değildi, bunu
adaletli, evet.
tercihi.
da kabul ediyorum.
Bravo valla, takdir ettim bir kez daha sizi.
Ama iki kişinin rekabet etmesi adına on verdi. Onun da takdiri, ona da bir şey diyemiyorum.
Tabii onun takdiri, ona kimse bir şey diyemez.
O yanlıştı ama oldu.
Ama hakkımız mıydı? Değildi on.
Ama yanlış yaptı.
Vallahi helal olsun.
İki kişiye yazık günah değil mi?
Teşekkür ederim Canan Hanım.
Ama
Gerçekten
Benim
Yazık günah.
adaletli olmak lazım.
gelinime de sen yazık yap. Öteki ben bir, bir puana karşılık on puan. Ben onu düşündüm, verdim. Kimse de benim puanıma karışamaz. Ben kendi puanımı kendim veriyorum.
Canan Hanım bence tabii ki on puanı hak etmedi. Ama Canan Hanım gerçekten hak etmediğini kendisi de söyledi bugün.
Her şeyi haklısıyla haksızla her şeyi konuştu. Bak on puan aldı, kabul etmedi. O birleri üçü bir oldu, üç kaynana bir oldu, benim puanımla oynadı. Benim gelinimi yaktılar. Ama bu gece onlar vicdan azabıyla uyumayacaklar. Allah'ın izniyle.
Hiç olmamış eksik masaya on puan veren hanımefendi, kayınvalidemiz neyi beğenmedi gerçekten çok merak ediyorum. Kazanamayacağını da zaten kesin olarak bence düşünüyor. Kazanamayacağından emin. Ortalığı birazcık kızıştırmaya çalışıyor gibi düşünüyorum.
nerede kaldı ya gelin?
Biraz yemek gecikti sanırım, evet.
Evet, hadi gülüm.
Ben tadamadım sizin yemeklerini, biliyor musun? Senin gelini bıraksaydı, ben o yemeği tatsaydı ben puanını verecektim.
Galiba sunum yapıyor.
Bugün bunu büyük finalde konuşalım.
Bırakmaz.
Ben de açıkçası
Evet. Ha.
Ben zaten ona kızdım.
o gün Şaziye'nin, e, sen de kızdın.
Evet. Ha.
Bir konuşmak lazım onu. Yani o şekilde fevri davranıp da e, daha yemek devam ederken, daha yorumları bile almamışken hepimizin önünden toplaması da yanlıştı.
Evet. Evet.
Mütebbel için yapıyorum. Tamam, hemen geliyorum, sen git. Hemen git, geliyorum. Tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Çok güzel hepsi, çabuk.
Geldim, geldim, geldim.
Çok güzel, çabuk.
Tamam.
Bırak.
Tabaklarım hazır, yağını yaktım, geliyorum hemen.
Çok güzel, hemen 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 kızım hemen.
Hemen geliyorum, yağını yaktım, geliyorum hemen.
Hemen kızım hemen.
Maalesef o çok büyük bir hata oldu. Bence oradan çok puan kaybetti hepinizden.
Evet.
Ama Zuhal Hanım zivanadan çıkardı kızı ya.
Geliyor.
Yapmadığını
Ne
Ha ha söz.
bırakmadı.
yaptı? Ne yaptı?
Ona sinirlenince hepimizin tabağını aldı kız.
Ha kızdı, ona
Bence
Ne yaptı?
kızdı. Ona kızdı.
gelinin bir suçu yoktu orada.
Ben ne yaptım? Ben ne
Evet,
Ona kızdı, ona.
yaptım?
Ne olursa olsun o
ben bence gelinin bir suçu yoktu.
Hayır, yapmaması lazımdı.
almamalıydı.
Ama yani insanların üstüne öyle geliyor
Yapmaması lazımdı.
Şimdi ama
ki
Gel.
herkese yorum yapılıyor. O zaman herkes kızsın, toplasın yekten tabakları.
Evet.
herkes kaldıramaz. Ben de kaldıramıyorum
Gidelim kalkıp.
Gelinin üstüne çok gitti ama.
örneğin.
O bu çok gitti.
Hayır gitme, senin gelin çok benim üstüme geldi.
O, o ona sinirlendi o.
Onun olabildiği kadar sabırlı olması lazımdı masada.
Hayır. Evet, o gelindi, ben kaynanaydım yani.
İşte sabır dedim, sabır yap dedim ama işte.
Yok, aynen sabırlı olması lazımdı.
Sizin sizin gelin mi sabırlıydı?
Niye sabırlı değildi?
Helal etmiyorum dedi her şeyi.
Sabırlı olmasaydı o yemekleri çıkartmazdı.
O da olmadı.
Yani annem de heyecan yaptı eminim. İçeriden de herhalde söylenmeye başladılar. Annemin gelmiş olması Beni şaşırtmadı çünkü çok heyecanlı bir insandır kendisi, çok paniktir.
Ya olmadı ya. Yani şimdi savunuyorsun da savunacak bir şey yoktu.
Ha. Tabii savunacağım, tabii savunacağım.
Benim gelinim kimseye bir şey yaptı mı? Bir şey dedi mi?
Sen de yapsaydı ben ne yapıyor, o da yapsaydı.
Niye yapsın?
Güya birbirleriyle konuşmak istemiyorlardı bu arada
Herkes, niye herkes hanımlığını korusun?
Ben sen artık konuşmak istemiyorum.
program başında. Sağ ol canım.
O kaldıysa birbirlerini yiyecek gibi bakıyorlardı. O ona diyor ki benim karşıma oturma, o ona diyor ki benim karşıma oturma. Ben de onlara oturdum, güzel yine izledim. Yesinler birbirlerini.
Mütebbel geldi. Ee, son kol böreği haftanın. Bu haftada mecburi yemeğiydi. El açması kol böreği. Bugünkü gelinimizde peynirden yana kullanmış tercih hakkını. Zeytinyağı, enginar ve mütebbel var.
Ama bu da kesilmiyor.
Aa,
Şöyle buyurun.
Kesilmedi.
ben kestim.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Dur bakayım altı.
Bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanım?
Söyleyin buyurun.
Bak dedi böreğin altına yemeğin suyu geldi. Bu börek de aynı, görüyor musun? Ben hiç dokunmadım ha.
Ne olmuş?
Gördün mü? Bak bak bak.
Bakayım.
Bak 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 bak.
Mütebbelin yağı mı?
Hiç ben söylemedim.
Allah'ını ne olur bir kamera şunu çekebilir mi?
Benim gelin de aynı servisini yaptı yani.
Yani hayır hayır daha börek nerede?
Hayır.
Yağ nerede?
Hayır. Bak bak.
Ha, bir gösterin lütfen.
Nerede hani?
Görmek istiyorum.
Nerede su var?
Bir görelim.
Yumurtasının sarısı hep şey.
Hani bizde yok öyle bir şey.
Şey anlamadım. Bak yumurta.
Yumurta sarısı?
E ben yumurta sarısı kullanmadım.
O yumurta sarısı değil, tereyağı.
Tereyağı var üzerinde.
Yumurta sarısının ne işi var patlıcan üstünde?
Yumurta teresine benziyor, bilmiyorum.
Ya hayır, hayır, yumurta sarısı değil o.
Yok, hayır. E, tereyağında toz biber yaktım. İçerisinde Antep fıstığı var. Tereyağında o eritildi.
Zuhal Hanım bu tereyağı mı ne gelmiş? Çok tuzlu, böreğin tadına çok tuz yapmış.
Evet yağ e,
Peynirin kendi tadı.
Hmm, hayır hayır alttaki akan şey.
O tereyağı yaktı. Gittiğimde tereyağı yakıyordu bunun üstüne.
Çok tuzluymuş evet. Tereyağı kokusu alıyorum ben şu anda börekte.
börekten.
Altında altında bu yağ geldiği için şu anda ben tereyağı kokusu.
Size de mi gelmiş ya Güleser Hanım?
Evet, aa, buyurun.
Siz yani Güleser Hanım'la aynı fikirde misiniz?
Şu anda evet benim böreğimin altı akmış bu.
Seninle aynı fikirde. İnanılır gibi değil.
Allah aşkına.
Evet Zuhal Hanım.
Ya lütfen gerçekten düşük puana oynuyorsunuz bu sefer. Hayır görüyorum.
Hayır am.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey
Tamam
Orada hiçbir şey
yok.
burada gelmişti böreğimin altına ben yedim, isterseniz şu yağın tadına bakın tuzlu mu değil mi?
göremiyorum ya. Yağ tuzlu olur mu?
Tuzlu diyor şey. Şeyin yağı tuzlandırdı diyor böreği. Mütebbelin yağı böreği tuzlandırmış.
E, böreğe geçmedi ki.
Evet çok tuzlu olmuş.
Mütebbeldeki yağ böreğe geçmedi ki.
Yo yo şu anda geçmiş. Gelin.
Tuz mu var yağda?
Evet evet.
E,
Çok tuzlu bu sosu.
Sosu tuzlu.
tereyağında, tereyağın tuzsuz tereyağı ama.
Hı. Böreğe bak yani bakabilirsiniz.
Ama tuzsuz tereyağı diyor.
Evet.
Ne gibi bir...
Hayır çok tuzlu.
Ya yağın içinde süzüyor.
Bana hiç tuz gelmedi.
Hayır hayır.
Hayırdır?
Tuzlu.
Neresi tuzlu?
Bana tuzlu geldi.
Bana hiç gelmedi. Tuzlu gelen var mı müteb?
Yani
Yok, bana da gelmedi.
bana niye geldi ya lütfen?
Gülden Hanım?
Peynirinden mi acaba?
Bana da tuzlu gelmedi. Ben tuzlu yiyeyim zaten.
Peynirinden mi bilmiyorum, çok
Siz böreğin peyniriyle mi karıştırdınız acaba?
Karışık olabilir.
olabilir. Yani o bir de yağın e, alttaki yağ gelmiş, tereyağı kokuyor.
Yağda tuzun...
Böreğin tadını alamadım ki ben.
Ha, bunda da sarımsak.
Tamam, tuzlu peynir de olabilir.
Ben size dilerseniz tereyağı değmemiş bir börek daha getireyim. İçeride böreğim var.
Ha, güzel fikir.
Tadına varmak isterseniz hemen getirebilirim.
Yok yani şimdi yağ kokusunu aldım, bir de tuzu aldım. Yoksa diğer türlü börek güzel açılmış.
Yok, hani sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmeniz için söylüyorum. Hani oraya yağ değdiyse böreğimin devamı var. Dileyen e, annemize getirebilirim.
Tuzlu arkadaş, altı çok tuzlu.
Evet, çok tuzlu.
Bakın isterseniz diyor.
Yağda hiç tuz yok. Yani tuzlu bir yağ değil.
Çok tuzlu börek, çok tuzlu.
Mütebbel var mı fazla?
Çok tuzlu.
Biraz bana bir kase de getirir misin?
Tamam, memnuniyetle.
Sağ ol. Ben çok severim.
Hemen.
Çok da güzel yapmışsın.
Hemen getiriyorum.
Çok güzel.
Çok tuzlu, bir de böreğe de gitmiş, çok tuzlu olmuş.
Börek çok tuzlu.
Börek mi tuzlu?
Evet.
Börek tuzlu yağından mı neyinden mi çıkaramadım ama
Evet.
Aa, katılıyor Güleser
Çok
peynirinden mi?
Hanım'la.
tuzlu, evet.
Size de tuzlu geldi mi börek Gülden Hanım?
Yok, bana tuzlu gelmedi.
Böreği çok beğendim, bitiriyorum ben.
Valla bana da...
Börek çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun, afiyet olsun.
Çok güzel. Neresi tuzlu ya? Vallahi şu an
Vallahi
Börek çok güzel
şaşkınım.
bilmiyorum Zuhal Hanım, gerçekten yani.
olmuş.
Allah razı olsun, afiyet olsun.
Dur bir daha yiyeceğim. Enteresan bir durum. İki kayınvalide çok tuzlu, iki kayınvalide güzel.
Ben yedim.
Ben
Böreğini yedin mi? Afiyet bal şeker olsun.
Çok güzel olmuş.
Neresi tuzlu ya?
Afiyet olsun. Çok mutlu oldum,
Vallahi Zuhal Hanım bana
Ama
afiyet
tuzlu geldi.
şunları yiyemiyorum,
olsun.
Bilemeyeceğim yani.
sarımsak var.
Ha.
Neyi yiyemiyorsun?
Şunlardan az tattım.
Mütebbeli.
Az tattın. Tattın ama değil mi?
Tattım senin sayende. Allah şükürler olsun.
Bu Hatay yöresine ait, yöresine ait bir şey yaptı.
Afiyet olsun.
O da sarımsaksız olmayan bir şey illaki.
Evet. İçine girmek zorunda. Belen tavada bol sarımsaklı olur ana yemekte. Yani onun asıl olması gereken şeyi, durumu sarımsaklı olmasından kaynaklanıyor zaten.
Ama börek güzel olmuş.
Bu Zuhal Hanım, garnitür hazır mı?
Börek güzel dedi Gülden Hanım. Afiyet olsun.
Siz mi yaptınız?
Hayır, burada yaptı, görürsünüz.
burada haşladınız değil mi?
Ha burada haşladı evet. Bezelyeleri benim yanında koydu.
Burada yaptı hepsini.
Patatesleri, hepsini burada haşladı evet.
Kendisini bu şekilde beğenmiş olması beni çok mutlu etti. Ben açıkçası kayınvalidelerden ziyade Zuhal Hanım'ın vermiş olacağı, vereceği puanların en doğruyu yansıtacağına, göstereceğine inanıyorum. Biz de programın bitiminde öğreneceğiz Zuhal Hanım'ın vermiş olduğu puanı. Heyecanla bekliyorum ondan kaç puan alacağımı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.